Meltem. Bak Emine'ye de söyle artık bu muhabbeti kesin, tamam mı? Yani Tuna'yla Dominant teyze İzmir'e taşınacak. Biz de onlara destek olacağız. Konu kapanmıştır.
Duygusuzsun. Abidin.
Duygusuz falan değilim. Mantıklıyım bayan personel müdürü.
Hmm. Duygusuz olan her insan zaten bu bahanenin arkasına saklanır. Ben duygusuz değilim, mantıklıyım.
Ya sabah sabah gene felsefe yapmaya başladın ha. Hadi bana bir çay koysana.
Çay koysana derken? Meltemciğim bana lütfen çay koyar mısın demek istedin herhalde.
Of. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz sonra işe gideceğim ve yorgun argın gideceğim. Nedenini söyleyeyim. Normal şartlarda zaten işe gidene kadar yok trafiğiydi, yok park yeriydi, yoruluyorsun. Ama benim mücadelem daha evden çıkmadan başlıyor be kardeşim. İşe gittiğimde yorgun argın oluyorum.
Haluk'cum ya kalk kendine çay koy ya da benden rica et.
E ben de yani bir bardak çay koyacaksın, kırk ton laf et. İstersen kapıyı da ben açayım.
Ah, ne haber Meltem?
Sağ ol Tunacığım, iyiyim.
Nasılsın, ne var ne yok?
Sağ ol. Hoş geldin, gel.
Haluk yok mu?
Eh, mutfakta kendine çay koyuyor.
Haluk. Kendine çay koyuyor. <laughs> Hamaratlığı tuttu desene ha. <laughs> Ee, <clears throat>
Hayırdır?
ya benim e, Haluk'a söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ha.
Yani çok önemli.
Ben merak ettim.
Mümkün değil.
Niye hemen itiraz ediyorsun? Belki çok eğleneceksin.
Yapma Haluk, ne olursun kırma beni ya. Hadi gideriz be abi, ne olursun ya.
Abi hiç ısrar etme. Yani film okuması ne ya? Benim bildiğim film izlenir, kitap okunur. Film okuması ne?
Abiciğim izliyorsun filmi. Filmi izliyorsun. Ondan sonra film hakkında konuşuyorsun. Yani işte o hikayenin alt metinlerine, yani karakterler ne falan. Onlar üzerine konuşuyorsun işte yani. Ne olursun Haluk ya, kırma beni ya.
Ben öyle alt metin, üst metin falan anlamam. Benim ne işim var orada? Ne film okuması?
Ne olur kardeşini kırmasan yani. Ya bir arkadaşım bir atölye açtı. Yani destek olmak için beni oraya çağırdı. Benim oraya gitmem gerekiyor ama biliyorsun moralim allak bullak. Yani tek başıma gitmek istemiyorum. Bunu senden istemeyeceğim. Kimden isteyeceğim Haluk ya? Ne olur gelsen yani. Ne olur. Yani bu zor durumda bana yardım etsen ne olur anlamıyorum ki yani.
Haluk'cum Tuna kırk yılda bir senden bir şey rica ediyor yani. Kırma ne olur.
Film okuması.
Ya ben psikolojik olarak hakikaten iyi hissetmiyorum kendimi. Yani bu halde kalabalık ortamın içinde olmak böyle bana şey gibi geliyor. Yani böyle girmişim üstüme girecekler gibi hissediyorum. Yani desteğine ihtiyacım var Haluk. Yani buraya gitmem gerekiyor. Nasıl gideceğim? Ya orada bana bir şey olursa yani mutlu mu olacaksın o zaman?
Ya ne var sanki Haluk Bey ya? Zero Bey'le son günlerinizin tadını çıkarsanız. Bir daha bulamayacaksınız.
Tamam mı? Peki geleceğim.
Gerçekten. Ya çok sağ ol. Ya Haluk sana nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum ya. Sen gerçek bir dostsun Haluk, inan bana.
Kaçta bu film?
Öğleden sonra.
İyi, önce şantiyeye giderim, oradan gelirim.
Tamam, ben de ajansa gideceğim zaten. Ajanstan sonra orada buluşuruz o zaman seninle, olur mu? Ben adresi mesajlar yollasam sana olur mu Haluk?
İyi tamam. Umarım uzun bir film değildir.
Yok yok değildir canım. Ne kadar olabilir ki bir film yani?
Umarım sıkıcı da değildir.
Ya değildir herhalde Haluk. Yani güzel bir şeydir yani. Eminim ben yani.
İyi, ben çıkıyorum o zaman.
Ee, Haluk.
Ben de çıkayım. Ben, ben de seninle geleyim.
Şey, biz de bugün nişan bohçası alışverişine gidiyoruz.
İyi, bana bulaşmayın, ne yaparsanız yapın.
Ya ben de geleyim bak sizde. Yani gerçekten şey yani şey açısından diyorum Haluk, ben bilirim o işleri. Yani bohçada mohçada filan, yani Sultanahmet oraları filan. Çok elimi yani o açıdan dedim ya.
Ee, Tuna Gönül geliyor değil mi?
Hazırlanıyor. Ya bir şeye ihtiyacınız olursa Meltem ara beni. Ben atlar gelirim. Herkesi tanıyorum ben orada yani. Tamam Emine görüşürüz.
Nişan bohçası hazırlamayın.
Evet, evet. Manyak mısın oğlum sen?
Ay. Oh. Meltem Hanım, ben de size geleyim mi alışverişe? Böyle biraz kafam dağılsın.
Zaten geleceğin şey olur mu? Tabii ki geleceksin Emine.
Ha. Ey. Ay acaba nasıl bir alışveriş olacak merak ediyorum ben.
Vallahi ben de çok merak ediyorum.
Yani Sultan Hanım varsa işin içinde çok şenlikli olacağı kesin.
Yani biliyorsun bu işler hiç bana göre değil. Sırf adetten dur dediler diye kırmadık, kabul ettik.
Keşke Zero Bey de gelseydi. Baksanıza tanıyormuş bütün bohçacıları.
Olur mu öyle şey Emine? İşte kadın kadına gideceğiz, tamam.
Ha bir de şey var tabii, Jetlag Özlem var.
Efendim? Özlem Hanım'ın nereden haberi var?
Ne bileyim belki siz bir çağırırsınız diye düşündüm, ben söyledim.
Ah Emine ya. E, gönlünün geldiği bir şeye ben hiç Özlem Hanım'ı çağırır mıyım?
Oo.
Aman Emine ya.
Ah ben ne yaptım ya?
Alo. Zero, oğlum ben geldim. Sen neredesin?
Abi kusura bakma ya, benim acil bir işim çıktı. Ben çıkamıyorum ajanstan.
Nasıl yani? Gelmiyor musun?
Yok gelemeyeceğim abi. Ama sana iyi seyirler. Bak çok güzel film seçmiştir bizim Bora.
Oğlum eğer sen burada değilsen ben niye buradayım? Ben film falan seyretmek istemiyorum ki.
Telefonu kapatmayacak mısınız?
Şey oldu da o yüzden.
Film başladı. Lütfen oturalım.
Ya pardon ben...
Beyefendi, e, oturur musunuz? Projeksiyonun önüne geçiyorsunuz, göremiyoruz.
Pardon ben çıkacaktım da o yüzden şey ettim yani.
Film okumasına böyle insanlar niye gelir hiç bilmiyorum.
Sessizlik.
Ben çıkayım.
Aa.
Pardon, pardon hanımefendi, pardon.
Buyurun.
Bu film kaç dakika?
Üç saat yirmi beş dakika.
Peki ara ne zaman?
Beyefendi izin verirseniz film izlemek istiyorum.
Pardon.
Lütfen sessizlik.
Pardon. Hayır, tuvalete nasıl gideceğiz onu da? Pardon, pardon. Ay sıkıştım da o yüzden. Oy.
Oy.
Evet, şimdi artık başlayabiliriz.
Film mi başlıyor?
Prensin acılar içinde malikaneyi odadan odaya tıpkı tıpkı bir gölge gibi gezerken yapayalnız oturduğu odalarda değişen bir devir üzerine derin düşüncelere daldığında ve ve bütün bunların sadece diyaloglarla değil, görüntülerle anlatıldığı sahneler sizce ne anlatmakta?
Yani asil sınıfın can çekişmesinin bir metaforu.
Süper, harika bir cevap. Peki beyefendi, size bir sorum var. Evet siz. Filmde kahramanın karşısındaki elçiye biz leoparlar, aslanlarız. Yerimizi çakallar, sırtlanlar alacak. Ama ister leopar, aslan, çakal veya koyun olalım, bizler kendimizi bu toprağın özü saymaya devam edeceğiz. Bu sözler ne anlatmaktadır?
Ee, pardon?
Tekrar ediyorum. Filmde kahramanımızın karşısındaki elçiye söylediği bizler leoparlar, aslanlarız. Yerimizi çakallar, sırtlanlar alacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.